Ya yok, ta evlenme falan teklif etmedim yani, öyle bir ortam gelişmedi. Ha ne oldu? Çenem kopana kadar hikaye anlattım. Arkadaş bu Esin'de de ne merak varmış lan. Kadın sordu da sordu sabaha kadar ya.
Şevkat, her soru bir muhabbet kapısı açar. Bence senden teklif bekliyor.
Ne teklifi la? Oğlum kızı nikah masasından aldık getirdik işte ya. Niyetimiz ortada. İlle de teklif yapmamız şart mı ya?
Mutlaka teklif etmesi gerekiyor. Neden? Hı? Adetlerini bulsun.
Yani ben de çok isterim onunla o anı yaşamak ama bizim ilişkimizin de nereye gideceği az çok belli etmeyebilir yani.
Ay, nasıl teklif edecek acaba?
Ne demek lan nasıl teklif edeceğim? Ver nüfus kağıdını ben işlemleri başlatayım diyeceğim.
Oha Angus oha. Odun la bu herif. Yemin ediyorum odun ya.
Ne yapayım oğlum? O zaman Come to Beşiktaş diye video mu yapsam la?
Harbi odunsun Şevkat ya. Şimdi senin kolunu bacağını budasak, istif yapıp hamama koysak koca kış yetersin ha.
La oğlum siz de tamam ya. Allah Allah. İyi ki bir kız kaçırdık anasını satayım. Şey yapıyorsunuz burada bana ya. Allah Allah. Karışmayın oğlum benim işime.
Da, bu iş değil. Aşk bu, aşk. Önce dilini buna alıştır. Çünkü dilde ne varsa kalpte de o vardır Şevkat. Sen işle aşkı karıştırır. Ha öyle yumurta satar gibi Esin'le evlenirsen o aşk sefil olur oğlum. Ben de söylemesi.
Niko, kardeşim gel bir öpeyim seni. Vallahi ilk defa anladım hacı sen söylediğini ya.
Gelişiyorsun Üzeyir. Ama ben bir şey söylemedim. Selami ile Kazım'a tercüman oldum. Eğer işle aşkı karıştırır, bu aşk Şevkat'i başka birine dönüştürmezse o zaman odun olur çıra gibi yanar. Tercümenin meali budur Üzeyir. Şevkat, sen anladın mı?
Tamam lan tamam anladık. Allah Allah.
Şş, bana bak lan. Hadi yine iyisin. Heykeltıraş manitayı da yaptın. Artık var ya seni yontar yontar şekle sokar odundan ha.
Bana bak. Bu tespihin boncuklarını sana teker teker yuttururum. Artık 12 parmak bağırsağından çekersin tespihi ha.
Ah, tamam. Aynen böyle yaparsın kardeşim Esin'e de. Gidersin. Bak kızım bu yüzüğü ya parmağına takarsın ya da ben sana bunu yuttururum ha. Tamam mı? Aynen böyle yap. Odundan kalasa terfi edersin. Çayman yok lan sana. Yazıyorum hepsinin hesabına.
Yaz lan. Ben de senin düğününe 10 gram bilezik düşündüydüm. Artık her çay için onun gramajından düşersin.
Vay, bize bunlarla gerleyiz. Çay dediğin nedir be? Bilezik senin kanişin olur be. Anam. Pitbull feda olsun. Şş, içimden geldi bak. Evlenene kadar sana şu mekandaki her türlü çay, kahve, moko, koko her şey beleş. Net. Ha bu arada cebinde mangır falan da yoksa biz inceden bir tek taş koalisyonu yapabiliriz kendi aramızda. Aa.
Ha, evet kendi aramızda bir koalisyon yaparız yani. Hazır Niko da buradayken beyler isterseniz biz ihtiyar heyetini içeride bir toplayıp mevzuyu ciddi ciddi konuşalım.
Ya şimdi bu Esin usulen de olsa benden bir teklif mi bekliyor diyorsunuz?
Herhalde oğlum yani. Uyan da balığa çıkalım la.
La oğlum onu biliyorum da. Yani şimdi kızı zaten atla kaçırdım ya. Hani büyük bir hareket yaptık. Ha şimdi bunun üstüne böyle sıradan sığ bir teklif yapıp da hani ne bileyim yani kendimizi rezil etmek yani durduk yere bir alt kümeye düşmeyek diye söylüyorum.
Ha, ben seni anladım. Yani sen diyorsun ki karizmayı çizdirmeden teklifle çıtayı bir üst seviyeye nasıl çıkarım onun derdindesin. Bak bu çocuk akıllı, bu çocuk zeki ha.
Bravo, aynen öyle. Var mı önerisi olan? Açığım ya.
Şevkat şöyle bir şey yapalım. Ben Esin'le ikinize hamamı kapatayım.
Tövbe estağfurullah ya. Allah Allah.
Tövbe estağfurullah ya. Allah Allah. Sağlık sıhhat işi. Neyse sonra kesenin içine tek taş yüzüğü koyalım. Göbek taşının ortasında Esin'e de ki aşkım sırtımı keseler. Tam o esnada Esin kesenin içine parmağını attığı zaman taştan karşılaşsın. Taşın dibine çöker, evlilik teklifini yaparsın. Nasıl fikir ama? İnan bu fikire Esin saygı duruşunda bulunmazsa benim adım da Arşimet Kazım değil Zebercet vallahi. <laughs>
Kazım, yeni bir fikir beyan etmeden önce IQ testi istiyorum kardeş. En az 70. Elendim. Evet, başka önerisi olan?
Bende var hacı.
Nedir?
Bende müthiş bir fikir var. Şimdi yüzüğü elmanın içine koyuyoruz. Ondan sonra da o elmayı ormandaki bir dala yapıştırıyoruz. Sen böyle yeşil hesabı, börtü böcek hesabı Esin'i ormana götürüyorsun. Ağacın altında elmaya uzanıyorsun, veriyorsun Esin'e. Esin elmayı ısırıyor, ısırıyor, ısırıyor. Tam bayılacakken kavruyorsun kızı, tamam mı? Benimle evlenir misin Esin'cim diyorsun. Bak hem mitolojik hem entelektüel. Nasıl?
Bana bir daha fikir beyanında bulunursan at kafası kadar ayvayı senin gırtlağından sokarım, tamam mı? Mitolojiden girersin, kardiyolojiden çıkarsın.
Şevkat, şatafatın yıldızları solar, sadeliğin zerafeti silinmez. Bunu unutma. Sade bir teklifte bulun. Esin'in karşısında diz çök. Yüzüğü ona uzat. Evlenme teklifini dile getir. Bu kadar basit. Ha ama bunu güzel bir yerde yap. Kümeste olmasın.
Ağırda yap kardeşim. Ağırda. Hani şimdi kızı atlan matlan kaçırdın ya, ağırda yap. Hani samanlık seyran hesabı.
Kızı arabayla kaçırsaydım da rot balansçıda yapacaktım değil mi teklifi?
E tabii.
Ne Allah'ını ya.
Nereye gidiyorsun Şevkat ya?
Yumurtadan teyyare, selam söyle o yare.
Şevkat? Nereye gittin sen öyle sabahın köründe çıkıp?
Ya bu benim arabayı kaza yaptığı yerden aldım. Oradan da bu atını aldığım arkadaşı ziyaret edip emaneti teslim, yani işte atı teslim ettim kendisine. Sonuçta seni ona borçluyum. <laughs>
Hiç unutmuyorsun değil mi böyle şeyleri? Aslında sen çok ince bir ruha sahipsin.
Ya sorma. O kadar ince ki ya, devamlı kopuyor.
Bana bağlan.
Hiç kopmazsın.
Hayırlı işler.
Bebeleri de kalayladık ama haklılar galiba ya. Bu kız benden baya baya teklif bekliyor ya. Niçola,
Efendim usta.
sen mesela sevdiğin kıza evlenme teklif edecek olsan nasıl edersin?
Kızı konsere götürürdüm usta. Sonra bir anda sahneye atlardım. Gözlerinin içine bakardım cool cool. Affedersiniz, benimle evlenir misiniz? Yo yo ye diye rap yaparak teklif ederdim usta.
Böyle gevşek gevşek. O kadar insanın içinde.
Evet usta, ne olacak ya? Bütün dünya duysun isterdim. Canlı yayına da girerdim sosyal medyadan. Ah ulan ya.
Lan hakikaten ben biraz öküz müyüm acaba ya?
Yani zaman zaman usta.
Ne diyorsun lan sen?
Mesela şu anda.
Bak. Restoran yumurtası bunlar.
Aynen.
Ne o ya, bir saattir fiyok mu yapayım? Bırak, çek. Çakal. Karagoz kulak ol.
Tamam.
Şimdi çıktı dükkandan. Takip ediyorum. Şimdi de bir lokantada.
Şunları alayım.
240 lira alacağım.
Tabii. 10 liranız var mıydı?
Var.
Şöyle 250.
Şöyle buyur.
Sağ olun.
Eyvallah.
Yine ne geldin? Bütün çöpü karıştırıyorsun pis herif.
Sana ne zararım var? Yiyecek arıyorum ben.
Ya yürü git başka yere çöplen.
Ne yapıyorsun lan sen?
Seni ırgalamaz.
Irgalar. Burası sokak koçum. Bak burası senin dükkanın, burası sokak.
Bilmiyorsun sen. Bu adam bütün gün burada ve çöp karıştırıyor. Bütün müşteriler de bundan rahatsız oluyorlar.
Ha, hassas konu. Görüntü kirliliği yani ha. Peki o zaman ben de senin bu vatandaşa böyle davranmandan rahatsız oluyorum. Nasıl olacak?
Patronumuz böyle istedi, böyle yapıyoruz.
Başlatma lan patronundan. Çöpünü atıyorsan at. Yürü git işine, benim asabımı bozma. Yürü. Ellerini de yıka, ellerini içeride.
Eyvallah kardeş. Sen canını boşa sıkma. Ben alışkınım böyle şeylere. Ben bir başka yere bakayım.
Dur ya. Nereye gidiyorsun? Gel bir yemek yiyek beraber. Gel la gel. Şişt. Birlikte yiyek, bereketli olur. Hem ben gurmeyim ben. Para almazlar benden. Gel. Gel gel.
Yemek yiyeceğiz.
Maalesef beyefendi, bugün bütün masalar rezerve.
Allah Allah! Buranın sorumlusu kim kardeş?
Benim.
Ha, sensin. Peki bu kadar dünya kadar boş masa var da burada. Sen neyin rezervesi? Ne hayırdır? Ya milli futbol takımı mı geliyor gafil olarak?
Bugün onun gibi bir şey beyefendi, evet.
İyi, sorun yok o zaman. Lucescu'yu ben daha önceden tanırım, samimiyetim vardır. Zaten onlar gelince beni görünce o Şevkat'cığım diye gelirler benim yanıma otururlar, kafileye kaynarım, sorun yok.
Ama şey...
Ama ne? Ama ne ama? Neyin aması? Ne ama? Oğlum gelmişiz şurada arkadaşımla 40 yılın başı bir yemek ısmarlayacağım. Benim neydi kardeşim adı?
Salih.
Salih arkadaşımla çıkmışız bir ona yemek ısmarlayacağım da sen neyin aması la? Yemeğimizi yiyeceğiz, paramızı vereceğiz, defolup gideceğiz Allah Allah. Otur Salih kardeşim sen, otur. Sipariş almayacağım mı kardeş?
Peki ne alırsınız?
Vallahi Salih Bey misafir, o söylesin.
Ne istiyorsun?
Çüş. Oğlum sen dükkana gelen müşteriyle böyle mi konuşuyorsun? Beti bereketi kaçarlar dükkanın. Ne istiyorsunuz beyefendi diye soracaksın.
Ne istiyorsunuz beyefendi?
Sana yük olmayayım ben abi. Bana bir çorba yeter.
Tamam Salih'ciğim, başla. Tamam koçum, sen bize önden bir tane çorba getir. Ondan sonra da bir menüyü getir, biz bir bakalım, tamam. Yalnız
Ben de bir ellerimi yıkayayım ben.
sen bilirsin. Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Evet. Sorun bakalım Salih Bey'e başka ne alırmış?
Başka ne alırdın?
Oğlum o senin babanın oğlu mu lan? Ha? Ne konuştuk seninle? Sen nasıl seninle benimle konuşursun ya? Ya illa yüklü bahşiş almak için yalakalık yapacağım diye uğraşıyorsan başka ne alırsın Salih Beyciğim diyecek. Ya da Salih abim ne vereyim sana diyecek. Mesela diyeceksin ki şefin spesiyali var ondan getireyim mi diyeceksin. Ya da vali kebabı getireyim mi diyeceksin. Sor bakayım.
Başka ne alırsınız Salih Bey?
Salih kardeş, benim anladığım kadarıyla bu restoranın sığırlar meşhur. O. Ama biraz sinir var galiba. Ben de sinirli et hiç sevmem. Koçum sen bize oradan karışık bir şeyler yap. Ne varsa getir ya, donat masayı. Hadi oğlum hadi. Mal ya. Hayırdır? Yedek depoyu mu dolduruyorsun?
Yok abi. Benim gibi birkaç arkadaşım daha var. 2 gündür aç dolaşıyorlar. Onlara götürecektim.
Tamam ya, sen dert etme onları. Paket yaptırırız onları. Sen yemeğini ye, boş ver.
Ama biz 10-15 kişi varız.
Ya sana rakam soran oldu mu kardeş? Ayıp ediyorsun ya. Tamam sen ye yemeğini.
Efendim usta? Ha. Ha yaptın. Tamam, ellerine sağlık. Yo ben şimdi yemek yiyorum. Tamam. Yemekten sonra hemen gelip alacağım. Tamamdır, sağ olasın usta. Hadi kolay gelsin. Canım bakar mısın? Şimdi bize 15 tane ekmek arası döner yap. İçleri 1,5 olsun. Salatasını, soğanını, garnitürünü falan bol tut. Birer tane de ayran koy yanlarına. Bir de şu sizin ufak paketteki o tatlılardan koyarsın. Tamam. İsim neydi senin?
İsmail.
Tamam İsmail'ciğim. Hadi sana zahmet onu bir şey yap. Usta vallahi ellerine sağlık. Fırtına gibi halletmişsin arabayı. Ha işte ben de bir gün ayrı kalınca özlüyorum bu Meret'i. Ne yapacaksın?
Şevkat, bir sıkıntı olursa gel. Biz seni özletmeyiz. Her zaman buradayız.
Eyvallah usta. Vallahi. Ödemeyi haftaya hallederiz, tamam mı? Sağ olasın. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Şöyle direkt üstlerinden mi geçsem ben? Ama yok. O zaman dur. Ben şu değneği indireyim de. Artık gerisi de doğaçlama ilerler. Hadi bismillah.
Ya Şevkat gördün mü? Dünya ne kadar küçükmüş. Seninle görülecek bir hesabımız var.
Görürüz. De sen hayırdır böyle futbol takımı gibi 11 kişi toplayıp gelmişsin. Bari 7 tane de yedek getireydin yanında.
Şevkat hesabın çok büyük. Hani sen ağır abi takılıyorsun ya. O yüzden hesabın da ağır olacak. Anladın mı?
Fark etmez. İstersen 100 kişi gel. Ama sana iki çift lafım var. Esin seni sevmiyor oğlum. Senin de ne altlar karıştırdığın ortada. Eğer o kızı adam gibi sevseydin ben hiç araya girmezdim.
Uzatma Şevkat. Senin ihtiyacın olan tek şey hızlıca kaçmak. Ama inan biz yakalarız. Sen bizden kaçamazsın.
Beşiktaşlı adam kavgadan kaçmaz koçum. Zaten ne zamandır seni şöyle bir evire çevire limitsiz dövmek istiyordum ama Esin arada hız tümseyi oluyordu. İşte sırf o yüzden bunun için hayatımda ilk ve son kez sana teşekkür ediyorum Bora. Lan buraya! Gel lan buraya! Bak!
Tamam beyler. Bırak, bırak. Yeter, doktorlara fazla iş çıkarmaya. Bırak tamam. Dağılın. Bizim çocuklar gelin böyle. Oğlum bana bak. Sokakta kavga edeceksen önce sokağın kurallarını bileceksin lan. Hiçbir yer ıssız değil koçum. Hadi yürüyün gidin şimdi. Beyler. Hepinizden Allah razı olsun. Vallahi Hızır gibi yetiştiniz.
Yemek için teşekkür ederim.
Kesene bereket abi.
Ya. Estağfurullah, lafım olur. Ya lafı olmaz. O zaten bizim ayıbımız. Esas siz sağ olun. Ben Salih arkadaşa zaten kartımı verdim. Herhangi bir ihtiyacınız olursa bana ulaşırsınız. Yani elimizden ne gelirse yaparız. Bilmiyorum ne gelir ama en kötü yumurtalarınız benden olur kardeş.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Eyvallah.
İyi bakın kendinize. Biliyorsun ben böyle şeyleri pek beceremem. Şimdi sana bir şey soracağım. Acaba diyorum... Yok, acaba yok. Benle... Gıdak ne ya? Gıdak ne Matilda ya? Daha teklifi yapmadım hemen basıyorsun gıdak gıdak nedir ya? Bir dinle bir şey yap. Bir... Allah Allah ya. Ya Esin teklifin tamamını duymadan ağzını açma. Sen niye böyle yapıyorsun yavrum ya? Aman aman sen de oradan Allah'ını seversen bık bık etme. Ben yapmayın abi böyle. İzlemeyin abi, bakmayın. Siz bakınca ben yapamıyorum. Sana ne oluyor Angelika? He? Sen bunun sadıcı mısın? Lütfen ama ya. Biraz ciddi olun, biraz şey yapın ya. Ben şey yapıyorsunuz, abuk subuk hareket yapıyorsunuz ya. Bu iş öyle şakaya gelmez. Hadi geç abi geç. Böyle olmaz. Geç kümese hadi başla. Hadi. Hadi yavrum hadi. Hadi bakalım. Hadi geç. Geç. Gel. Ya Angelika sen de amma yaydınız ha. Geldim. Heh.
Bak baştan alıyoruz. Lütfen konsantre, tamam mı?
Hah, Gizem, Şevkat bana evlenme teklif edecek. Kesin bilgi. Aman sakın yaymayalım.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Şöyle.
Oo, ne zahmet ettiniz ya. Buyurun, buyurun, buyurun.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, hayırlı uğurlu olsun.
Aleykümselam, buyurun. Eyvallah.
Evet, Oğuzhan kardeş. Öncelikle mahallemize hoş geldin. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın diyelim.
Amin diyelim arkadaşlar. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizin işler güçler nasıl?
Süper, süper.
Şükür.
Kapının önü kuyruk, kuyruk. <laughs> Süper.
Esnaf memnun.
Evet.
Kardeşim senin imaj maker'ın kim?
Made in Turkey, orijinal.
Orijinal?
Orijinal, orijinal.
Ya yok kardeş. Bu arkadaş İskoçya muhaciri de tabii. Bunun baba tarafı bu Kelt kavminin Tellak boyundan. Ondan kaynaklı böyle Ekose'ye falan merak falan. Ben, neyse senin esas bu Olsen falan ne ayak?
Ha, benim ismi dedem koymuş kardeş. Benim dedem öz hakiki Viking'tir. Şimdi bu boynuz vardır ya, içi boş boru gibi Norveç'te böyle üflerler onu. İşte bebekler doğduğunda Oslo'da kulağına ismini onunla üflerlermiş. Dedem de o boruyla kulağıma Olsen, Olsen diye üfleyince benim adım Olsen olarak kalmış. Aslında Osman olacakmış da öz hakiki Viking dedemin bana attığı bir kazık olmuş. Ama ben adımı severim ha.
Yani deden Osman koyacakken Olsen koymuş yani ha. Bayağı bildiğin Vikingmiş deden yani senin. Peki boru ne oluyor hacı, boru boru? Boru ne oluyor hacı, boru?
Boru dediğimiz şey sizin hoparlör dediğinizin Norveç'teki atası oluyor. Yani sizin için zurna neyse bizim için Oslo'da boru odur.
Şimdi <clears throat> peki sen böyle siz biz falan şey yapıyorsun da sen Türkiye'li değil misin kardeş?
Ha yok, benim babam Kayserili de annem Oslolu. İşte o yüzdendir ki ben anneme çektiğimden <laughs> dolayı bu katkısız ve saf sarışınlığım oradan geliyor. Bu yüzden Türkiye'de biraz dikkat çekebiliyorum. Bir de sizden biraz farklıyım. Bedenim biraz hassas. Öyle güneşe falan çıkınca hemen hassas tenim hemen alerjik bir reaksiyon gösteriyor. Emre Mor mu, Mesut Özil mi derseniz ben derim ki Mesut Özil tek geçerim.
<laughs> Ben de kendimi Volkan Demirel gibi hissediyorum veya küskün hayata karşı. Acaba diyorum bizim bu mahallenin havasından mı suyundan mı akıllı insan gelmeyecek mi?
İşte tamam Cuma tabii şey, <laughs> bizim Cuma biraz böyle espri sever falan. Neyse tamam oldu o zaman. Tekrardan hayırlı olsun. Allah utandırmasın diyelim. Hadi kolay gelsin. Sen ben de şu şeyi diyecektim sana. Bu bizim şey ne oldu la? Bu hani bir konuşacaktık ya biz bir.
Hayırlı işler.
Bu.
Oğlum bu herif bildiğin kırık lan. Bu herif darbe almış oğlum. Sen nereden buldun bunu?
La oğlum ne bileyim ya. Denize düşen deliye sarılır işte. İlan verdim, bu manyak geldi. Allah kolaylık versin.
Vallahi yalan yok. Ben bebeğe bir inceden gıcık olur gibi oldum da daha belli değil yani.
Ben de hiç merak etme. Onun aklını alacağım ben. Gerçi aklı tam olarak yerinde de değil ama neyse hadi bakalım.
Neyse neyse zamanla hallederiz. Niye gideceğiz? Hazırlık yapalım hadi.
Hadi bakalım.
Vallahi ben eve gideceğim önce, dükkana gideceğim. Çok işim var, üstüm başımı değiştireceğim.
İyi.
Sürekli hakaret içeren cümleler ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.